Arkadaşlar hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle bir challenge yapacağım. Hangisi daha zekiyse onun kafasını suya. Sorular sorup hemen öyle kafalarını sokacağım. Daha fazla uzatmadan hemen geçelim videomuza. Hanginiz daha minyon?
Su buz gibi. Üç kişi demiyorum.
Hanginiz daha sert? Hanginiz daha saygılı? Bu birazcık söver sayar. Hanginiz daha güzel ikisiniz de. Arkadaşlar sıra bende. Şimdi ben geçeyim biraz.
Havlu nerede? Havlu, havlu, havlu.
Orada. Havlu bilmiyorum ki. Babam mı götürdü şurada. Arkadaşlar gözlerim yanıyor bu arada.
Hayır.
Arkadaşlar bu arada biz sizin için kafamızı suya daldırıyoruz. Siz de bir beğeniyi bize abone olmayı e, görmeyin yani çok görmeyin.
Çocuğumuzu iyiyiz. Bir de bildirimleri açın.
Hiçbir şekilde para ödemiyorsunuz arkadaşlar. Para ödemiyorsunuz. Lütfen abone olun ve like atın.
Hadi.
Bu arada arkadaşlar abone olursanız kutlama yapacağım. Mesela 20 abone olursak 1 milyon çok fazla.
Bir milyon olursak size kalpler gelin.
Ben daha küçük bir kanalım. 20 abone olursak kutlama yapacağım söz veriyorum. 3 2 Soralım soruları.
İki, bir. Hanginiz daha beni çok seviyor? Ben de aldıracağım kafanızı. Hanginiz daha şirinsiniz? Hanginiz daha sert sinirli?
Ben? E, ikimizi de soğuk.
Sen. Hanginiz daha tatlı? Hanginiz daha gıcık ve asisiniz?
Ben gıcık değilim asiyim.
Bana gıcıklık yaptılar.
Ben asiyim. Ben de asiyim gıcık değilim.
Siz asisiniz hadi güzel. Hanginiz daha güzel ve çirkin? Güzel olanlar. Çirkin olanlar.
Çirkin ne alaka?
Hadi konuşmayalım.
Arkadaşlar videomuz bu kadardı bu arada.
O da benim yapsın.
Kısa bir video. <laughs> Arkadaşlar videomuz bu kadardı. Videomuza like atıp kanala abone olmayı unutmayın. Direkt ben duşa gireceğim bu halimle. Sizleri kocaman öpüyorum. Hoşçakalın.